Basıyorum. Tamam. Evet. Buradaki when it is eaten demekti. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu is eaten.
It eaten.
Is eaten. Yazıyorum şimdi bakın. When it is eaten'dır şu yukarıdaki when eaten. Gördük mü?
Hmm.
When eaten eşittir when it is eaten'dır. Bu it ve is'i attığın zaman buradaki it nedir? It dediği zımbırtı zaten şu this plant'tir yani. Nereden çıktı bu it demeyin.
Hmm.
Anlatabildim mi? Herkes girdi değil mi? Bir saniye hepsini. Tamam. Evet. Buradaki olay when it is eaten'dı arkadaşlar. Şimdi geldik contrary to ifadesine. Bu çok önemli. Yine bu da çıktı. Bunu da sordular. Bakın özellikle şunları yazdım. Contrary to'dan sonra boşluktan sonra işte popular belief, common opinion veya what'la başlayan what they think, what they say, what they believe gibi bir şey gördüğünüz zaman seçeneklerde büyük ihtimalle doğru cevap ne olacak? Contrary to olacak. Aksine demek. On the contrary'nin kullanılabilmesi için kendisinden önce mutlaka bir cümle gelmesi gerekiyor. On the contrary'nin. Ama contrary to'nun kullanılabilmesi için kendisinden önce bir cümle gelmesine gerek yoktur. Anlaşılıyor mu? Evet. Şimdi bunu en az 3 kere 4 kere sormuşlar bu yapıyı. Bakın boşluk var burada. Görüyorsunuz değil mi? Kocaman bir boşluk. Boşluktan sonra what scientists think, assume gibi bir ifade gelmiş mi? Gelmiş. Sonra virgülünü koymuş mu kardeşim? Kocaman koymuş. Ondan sonra cümleyle devam et. Çok büyük ihtimalle bunun cevabı ne olacaktır? İşte bilim adamlarının zannettiğinin, düşündüğünün aksine radyasyon terapisi kanser hücrelerinin çoğalmasına yardım eder, yardımcı olur diyor. Anlaşıldı mı?
Evet. Yine bir örnek daha yapmışız. Contrary to'dan sonra işte common opinion, işte general belief tarzı bir ifade. Ondan sonra yani şurayı boşluk olduğunu düşünün. Şu şekilde. Buraya ne gelecek? Contrary to geleceğini hemen anlarsın. Oradaki common opinion ifadesinden. Evet. Şurada zaten bir şey olarak başlığın altına yazdım bunları da zaten. Önemli olan şu başlıkların iyice aklımızda kalması, biliyorsunuz. Ondan sonra o common kelimesiyle ilgili bazı açıklamalar yapmışım. Bunun konuyla ilgisi yok. Common kelimesi bazen ortak anlamına gelir. Bazen sıradan anlamına gelir. Bazen de yaygın anlamına gelir. Cümleleri incelerseniz. Anlaşılıyor mu? G harfini büyük yapalım. This disease is very common in developing countries. Gelişmekte olan ülkelerde bu hastalık çok yaygındır diyor. Buradaki common kelimesinin anlamı nedir? Yaygındır. We are just common people ifadesinde biz sadece sıradan insanlarız demiş oluyoruz. Sıradan anlamına geliyor. They have common interest deyince ortak menfaatlere var, ortak menfaatlere sahip anlamına geliyor. We have nothing in common. Şu in common'a dikkat edin. Bunun preposition'ı in. Ortak hiçbir yönümüz yok anlamı veriyor. Bunun konumuzla ilgisi yok fakat neyle ilgisi var? Sınavla ilgisi var. Common kelimesinin ortak, sıradan veya yaygın anlamlarının olduğunu unutmayalım. Evet. Contrary to'yu da sordular. To the contrary ifadesini sormadılar henüz. Bu T'ler küçük olacak. To the contrary ifadesinin önünde bir isim olur. İşte aksine delil, aksine kanıt, aksine işte iddia vesaire gibi bir ifade. İddialar çoğul mesela. Aksine söylentiler şeklinde olur. To the contrary, to the contrary diye de devam eder bu yapılar. Ne diyor mesela? Although there is evidence to, bak şurayı boşluk bırakacağını düşün.
Seçeneklere on the contrary yazsa ayvayı yersin işte. Görüyor musunuz? Yani böyle bir yapı olduğunu bilmek lazım. İşte evidence kelimesi bizim uyanmamıza sebep oluyor. Evidence to the contrary. Proof to the contrary. Aksine kanıt, delil olmasına rağmen diye ne yapacağız bunu? Çevireceğiz.
Evet.
Anlaşılıyor mu? Şurada küçük bir not yapmışız. Bu bir kural değil. Bu bir kural değil ama bir istatistiktir. Although ve still birbiriyle çok sık ne yapar? Yan yana görülür. Yani şöyle de diyebiliriz. Zıtlık bağlaçlarının bulunduğu sorularda ikinci kısımda çok sık karşımıza still çıkabilir. Yani bu still'in nereden çıktığı nasıl söyleyelim önemli değil. Yani bunu yazmasa da olur. Şuradaki still'i görüyorsunuz değil mi? Cümlenin başında da although var. Yani bu not yukarıdaki cümleye ait. Bir önceki cümleye ait. Ben onu şöyle bir bitiştireyim. Yani buna dikkat edin. Şimdi şu bölümü boşluk bıraktığını düşünün. Although'nun olduğu ve sen atmak zorunda olduğunu düşün. Soruyu çözemiyorsun. Bir türlü yapamıyorsun. Ama biz ne diyoruz? Yani asla vazgeçmeyeceksiniz ve bir yerinden doğru cevabı bir şekilde ne yapmanız gerekecek? Yakalamanız gerekecek. Şunu demeye çalışıyorum. Bakın. Şurayı boşluk bıraktık sınav sorusu olarak. Sen buraya ne yazacağını bilmiyorsun. Bari şuradaki still'i gör. Buraya çok büyük ihtimalle şu boşluğa bir zıtlık bağlacının geleceğini, yani although'nun geleceğini gör diyoruz. Anlaşıldı mı? Garantisi var mı benim bu söylediğim? Hayır, yok. Ama still, although, even though, though gibi ifadelerle çok sık kombinasyona girer ve genellikle de ikinci kısmında, yani bağlacın olmadığı kısımda bize güzel bir ipucu olabilir. Sadece bir istatistiktir bu. Bu söylediğimin %100 bir garantisi yoktur. Anlaşılıyor mu? Şimdi baktığımda ben sınav sorularına baktığımda inanamazsınız, dehşete düşersiniz. Bu zıtlık bağlacının still'le birlikte o kadar çok kullandığına dair soru sormuşlar ki. Tabii ben farkında olduklarını zannetmiyorum. Ya da farkındaydılar. Bazılarına kıyak çekmek için still'i gördüğün zaman although'u yapıştır falan şeklinde dedilerse de onun günahlarını almayayım, bilemem.
Evet, şimdi geldik nereye? Ha, bir de şuradaki to do with'e dikkat edin. Bu to do with çok önemli. Neden çok önemli? Bunu soruyor bunu. Adam şuradaki do with seçeneklere do with yazmış. To do with demek ile ilgili demek. Görüyor musunuz? Yani ve özellikle to do with ifadesinden önce, sanki ben bunu daha önce söylediğim gibi ama şöyle küçük harflerle yazayım. Bu yapıdan hemen önce anything, nothing, something gibi belgisiz ifadelerden birisi gelir.
Anlamı neydi hocam to do with'in?
Bir tane söyleyeceğim şimdi, tekrar söyleyeceğim. Bu ifadelerin ardından artı to do with yapısı çok sık gelir. To do da önemli burada. Doing değil bak. To do with. Yukarıda olduğu gibi. İşte yolsuzluk skandalıyla ilgili, bağlantılı hiçbir şeyinin olmadığını söyledi diyor. İle ilgili, ile bağlantılı anlamına gelir to do with ifadesi. Çok önemli. Soru yapmışlar. Size bu to do with üç parçadan oluşan yapıyı da sorabilir. To do diye infinitive mi, yok, to do mu yoksa doing mi diye sorabilir. Bu çok önemli. Hem de birkaç kez sordukları bir yapıdır. Dikkatinizi çekeyim. Tamam mı? To do with'e dikkat edin. Notu şeyi aldınız değil mi? Fotoğrafını çektiniz mi arkadaşlar?
Evet.
Peki. <clears throat> Whereas diye bir ifade var.
Çektik hocam.
Whereas ve while. Burada çok önemli bir not. Buradaki while, bu zıtlık konusunda geçen while'ın zaman bağlacı olan while ile hiçbir alakası yoktur. Tamam mı? Alın size bir not. Ondan sonra zaman bağlacı olan olduğunda bu while genellikle while artı past continuous falan diye. Bu tabi şart değil ama genelde öyle çıkar.
Nasıl kontrol?
Zıtlık bağlacı olan while ise, zıtlık bağlacı olan while ise Tüm zamanlarla kullanılabilir. Tense sınırlaması, tense uyumu falan olmayabilir. Anlatabildim mi? Zaten bu while, whereas ile aynı anlama gelir. Burada çok önemli bir not daha aslında yazmak lazım. Yani whereas ve whereas anlamına gelen while ifadesi daha çok bir zıtlık kıyaslaması yapmak için kullanılır. Tamam mı? Whereas ve whereas anlamına gelen whereas ve whereas anlamına gelen while bağlaçları normalde bir zıtlık kıyaslaması yapmak için kullanılırlar. Zıtlık kıyaslaması diyorum bakın. Zıtlık kıyaslaması ne deyince aklınıza bunun tersi ne gelecek? Benzerlik kıyaslaması. Benzerlik kıyaslaması nerede geçiyordu? Zaman bağlaçlarının sonuna sıkıştırmıştım onu. Orada just as vardı. Bu yapı whereas ve whereas anlamına gelen while bağlaçları bizim bu just as'in tersidir. Yani bunlar, öyle yazayım ben bunu da. Seçeneklere just as'i de koyar çünkü bakın.
Yarım saat.
Yani bunlar
Geliyorum.
just as yapısının neyidir? Zıttıdırlar.
Öyle de bana bir çay getirsin ya.
Zıttıdır.
Kalkamıyorum.
Çay ben de istiyorum. <laughs>
<laughs>
Evet. Oh.
Allah hocam keşke bir yerde yapsak ya beraber dersi.
Vallahi ne yapalım ama yapacak bir şey yok kardeş. Ama en azından böyle Word dosyası halinde yazılmış olması sizin hiç takdirinizi celbetmiyor mu Allah aşkına?
Evet.
Güzel değil mi?
Evet. Güzel olmuş böyle.
Tabii güzel olmuş.
Evet.
Bence de güzel olmuş. Çok
Bunları toplu alsak aslında hocam.
Ya toplu atsan olmaz. Kimse bir şey anlamazsınız. Düzeltemezsiniz de benim yaptığım düzeltmeleri. Değil mi? Sonra da bana küfredersiniz.
Evet, neyse. Bu yapılar genellikle bu whereas ve while özne yüklemle devam eder. While zıtlık bağlacı olsa dahi bazen ing kısaltmasıyla da devam edebilir. Onu da söyleyeyim. Zaten soru çıkarsa karşımıza onu anlarsınız. Yani while'ın kısaltmada bir sorunu yok ama whereas ifadesi sıkıntılıdır. Kısaltmadan ziyade ne alması gerekir whereas'in? Özne yüklemle devam etmesi gerekir. İşte whereas I like football very much, my wife hates it. İşte eşim çok severken, sevmesine rağmen futbolu ben çok sevmeme rağmen eşim hate eder, yani nefret eder. Buradaki whereas tabi while demek. Anlaşılıyor mu? While ya da whereas ikisi de bizim için Türkiye İngilizcesinde aynı kapıya çıkan yapılardır bunlar. While I like football very much ya da whereas I like football very much. İki şekilde de ne yapabilirsiniz? Söyleyebilirsiniz. Onu da şuraya yazayım. Aynı şekilde.